Eylem Tok ve oğlu haklarında çıkartılan kırmızı bültenden sonra Amerika'da yakalanmış bugün. Hatırlamayanlar için bu zenginlerin biricik ponçik oğulları 17 yaşında kendileri ailesinin Porsche'unu alıp arkadaşlarıyla hız yapmaya başlıyor. O sırada yol kenarındaki 3 ATV araca çarpıyor. Çarptığı alandaki Oğuz Murat Acı hayatını kaybediyor. Diğer arkadaşları da yaralanıyor. Oradaki yaralı kişilerin telefonları alınıp saklanıyor. Hemen ardından Eylem Tok oğlunu da alıp yurt dışına kaçıyor. Önce yanlış hatırlamıyorsam Mısır'a, oradan da Amerika'ya kaçıyorlar. Amerika'da da böyle ponçik zengin bir hayat yaşamaya devam ediyorlar. Çünkü aile güçlü. Olay çok fazla gündem olunca siyasiler bu konularda iyice bir baskı yemeye başlayınca haklarında artık kırmızı bülten çıkarılıyor sonunda. Çünkü ailenin geçmişine baktığında özellikle baba tarafından çevresinin çok güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Siyasetçilerle gayet yakından biri. Zaten ülkemizde de bir zengin siyasilerle yakındaysa nedense bize uygulanan kurallar onlara uygulanmamaya başlıyor. Ne hikmetse. Bu arada bu cümleyi kurarken süper güç uyguladım arkadaşlar. Bazı insanlar az önce söylediğim son cümleleri pek duyamıyor. Malum partililer. Hatta onlar dinlerken ulan ses niye birden gitti diye hoparlörü kurcalamaya başlamıştır. Sonunda yakalandılar ama ülkenin imajına da çok ciddi bir zarar verdi. Zaten şu aralar ülkenin hayrına başarılı bir şey de pek göremiyoruz maalesef. Ve bu insanı bayağı bir üzüyor. Saçma olan tarafsa şu bu arada. Niye kaçtınız ki? Ulan alacağınız ceza zaten aşağı yukarı belli. Tutacaksın böyle en pahalısından bir avukat. Zaten yaşın 17. Yatsan yatsan bir sene 1,5 sene yatacaksın. Hayat senin için de bitmeyecek. Zaten ailen felaket zengin. Gördüğünüz gibi ülkenin zenginleri artık bundan bile tırsıyor. Halbuki bunun aynısını başkası yapsa 7-8 yıl yer. Başka bir ülkede yapsa belki daha da fazlası. Niye bu kadar aksiyona girdiniz? Hakikat 1-1,5 yıldan mı korktunuz yani? Ülkede verilen cezalar ortada sonuçta. Aslında buna ceza da diyesim gelmiyor. Ücret. Bakarsın mesela arabayla birini öldürmenin ücretine kadar bir yıl git yat. Ücret oğlum bu. Mesela bugün başka bir şeyin ücretini öğrendim. Dilan Polat'ı biliyorsanız aile olarak çok sağlam bir vurgun yapan bir aile. Dün Dilan Polat'ın kardeşleri salındı ve savcılık Dilan Polat'ın da bırakılmasını istedi. Engin de bırakılır zaten yakında. Milyar dolarlık vurgun yapmışsın. Salınırsın oğlum, ücret bu. Kaç ay yattı? 6 ay mı yattın? 7 ay mı yattın? Burada dalga geçtiğimi, küçümsediğimi düşünenler olabilir. Belki bazılarınızın çevresinde yakın olarak oturup muhabbet edebileceği çok zengin insanlar vardır. Ama böyle 15 yaşında 20 yaşında veletlerden bahsetmiyorum. Siyasilerle yakın, mal varlığı konusunda muhabbet açmaya kalktığında en az şöyle bir 20 milyon dolar 30 milyon dolarlardan bahsedebileceğimiz kişilerle bir oturun konuşun bak. Hukukun ne kadar da onlardan yana olduğunu zaten bunları anlattıklarıyla size iyice idrak ettiriyor. Ekonomidir, eğitimdir, birçok konuda ülke sınıfta kalsa da malum parti sayesinde ülkede adalet yok oldu. Sınıfta falan kaldı diyemem ben bu duruma. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.